Saka Kuşu'nun Takvimi. Küçücük bir saka kuşuydu yavru kuş. Yuva kuracak kadar büyümemişti daha. Ama bilirsiniz, saka kuşları dallara tüneyip tembel tembel oturmayı hiç sevmezler. O da bütün gün dallardan bahçe çitlerine, çatılardan çalılıklara neşeyle uçuyordu. Akşam olduğunda da ağaçlarda bir kovuk bulup orada konaklıyordu. Tüylerini kendisine yastık yapıyor, kanatlarını yorgan gibi üzerine örtüp bir güzel mışıl mışıl uyuyordu. Kış mevsimi gelmişti artık. Havalar iyice soğumaya başladı. Günlerden birinde talih yavru kuşun yüzüne gülüverdi. Bir pencere pervazının altında boş bir serçe yuvası buldu. Yuva yumuşacık tüylerle döşenmişti. Yavru kuş sevinçle bu boş yuvaya yerleşti. Annesinin yuvasından uçalı beri ilk defa böyle sıcacık ve sakin bir yerde uyuyordu. Gece yarısına doğru evden sesler yükselmeye başladı. Pencerenin camlarından dışarıya parlak parlak, renkli renkli ışıklar süzüldü. Yavru kuş çok korkmuştu. Hemen yuvasından uçup yakındaki ağaçların dallarına kondu ve evde olup bitenleri evin penceresinden izlemeye başladı. Odada tavana kadar yükselen bir ağaç vardı. Ağacın altında rengarenk paketler, oyuncaklar konulmuştu. Çocuklar ağacın etrafında sevinçle koşuyor, oynuyorlardı. Yavru saka insanların gece yarısı neden bu kadar sevindiklerini anlayamamıştı. Çünkü yavru kuş daha o yaz yumurtadan çıkmıştı ve bu koca dünyaya ilişkin pek bir bilgisi yoktu. O gece ancak insanlar ışıklarını söndürüp yattıktan sonra çok geç bir saatte uyuyabildi. Sabah yavru kuş dışarıda çığlık sesleriyle, gürültü yapan serçelerin çığlıklarıyla uyandı. Yuvadan dışarıya öfkeyle uçtu. "Ne diye bağırıyorsunuz sabah sabah? Gece yarısı insanların gürültüsünden uyuyamadım zaten. Şimdi de siz rahat vermiyorsunuz. Ne oluyor?" diye sordu. "Ne mi oluyor?" diye şaşkınlıkla cevap verdi serçeler. "Bugün yılın ilk günü. Herkes neşe içinde. İnsanlar da biz de yeni yılı sevinçle karşılıyoruz." "Yeni yıl mı?" dedi yavru kuş. "O da ne demek?" "Ah yazık, sen pek küçüksün," dedi serçe. "Yeni yılın ilk günü, yılın en güzel günüdür. Bugün 1 Ocak, takvimin ilk günüdür." "Takvim de ne demek? Ocak ne demek? Hiçbir şey anlamadım."
dedi yavru kuş. Anlaşıldı, dedi serçe. Demek sen yumurtadan çıkalı çok olmamış. Takvim bütün bir yılın düzenidir. Bir yıl aylardan oluşur. İlk ay Ocak'tır. Yani yılın gagasının ucudur. Sonra 10 tane, yani iki ayağın 10 parmakları kadar gelir. Nedir bunlar biliyor musun? Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım. Ardından ise son ay olan Aralık gelir. Ocak nasıl yılın gagasıysa Aralık da yılın kuyruğunun ucudur. Anladın mı yavru kuş? Dedi serçe. Hayır, doğrusunu isterseniz hiçbir şey anlamadım, dedi ve iki yana başını salladı. Bu söylediklerinizden aklımda kalanlar gaga, iki ayağımın parmakları, bir de kuyruk sözcükleri oldu. Diğerlerinden hiçbir şey anlamadım, dedi. Bana bak, dedi serçe. Şimdi sen biraz ormanda, kırlarda, tarlalarda uç bakalım. Ama gözlerini dört aç. Çevrene dikkatlice bak. Çevrende olup bitenleri iyice izle ve öğren. Bu ayın bittiğini duyunca da geri gel. Bak, ben bu evde yaşıyorum. Yuvam çatının altındaki boşlukta. Ben sana bir sonraki ayın ne olduğunu anlatırım. Böylece sırayla hepsini öğrenirsin. Çok güzel fikir, dedi yavru kuş. Söylediğiniz gibi yapacağım. Bu ay gidip sonra geri geleceğim, dedi. Ve sonra kanatlarını çırpıp mutlu bir şekilde uçup gitti.